Bugün Minecraft'ta psikopat takipçim bizi yakalamaya çalışıyor. Her ne kadar ondan uzak durmaya çalışsak da sanırım bizi sonsuza kadar takip edecek gibi gözüküyor. Fakat bu sefer kurtulmamız cidden beklediğimizden çok daha zor olacak. Bu arada kanalımızı izleyenlerin %80'i abone olmayı unutmuş. Abone olmak zaten ücretsiz. Desteklerseniz çok sevinirim. İyi seyirler. Zod ne yapıyorsun la?
He he.
Ne yapıyorsun oğlum?
Bir şey yapma.
Şimdi zod bugün gene bir köydeyiz.
Ne köyü lan burası? Senin köyün burası. Burada mı doğdun sen?
Burası kanka, burası Giresun'un bir köyü.
Giresun'un bir köyü mü? İsmi ne?
Aynen öyle. Gedikkaya diyeceğim de orası köy değildi lan. Oğlum eamr nerede zod?
Kanka bilmiyorum.
eamr nerede?
Oğlum bu sesler ne iğrenç ya.
Ya pislik herif.
Oh.
Allah davul etsin şurada şurada.
Allah kahretsin ya.
Oh.
Şurada.
Beyler tuvalete gitmiştim de pardon.
Lan niye
Oğlum sen tozsun.
Motoru bozmuşum ya.
tuvalet?
Al tuvalet peçetem.
Lan niye? Lan bırak alma.
Bu ne lan? Ya.
Bırak alma onu.
<laughs> Şakalandın dostum.
<laughs> Ya şu tipi yapma ben valla.
Ya bir şey olmaz benim zaten kakam şey salam sucuk.
He şey gökkuşağı değil mi? <laughs> Tövbe estağfurullah.
Tost olduğum için öyle.
Şöyle bir deney bulduk, tamam mı? Ev buldum daha doğrusu. Böyle bir sıkıntı var, pembeli siyahlı. Meraktan giresim de var ama girmeye de çekineyim.
Ana buranın evi. Benim de var.
Biraz stres altındayım.
Ben girerim. Gördüğüm her yere girerim.
Zod dur. Oğlum ne oluyor lan? Beyler ışınlanık.
Lan ne oldu?
Oğlum neredeyim?
Kanka bir şey oluyor.
Kanka vallahi ışınlanayım.
Burak. Burak kanka bir dakika bir yere geldik.
Sizi seveyim diye beyler. Beyler nerede?
Ya oğlum
Ya Burak, ya Burak.
Beyler!
ya ben bunu biliyorum ya. Ben de bizi seviyorum.
Burak yine mi senin?
Ben de bir seveyim. Sen de çok
Tamam.
Ben kendimi seviyorum.
seveyim.
Sizi sevmiyorum.
Sen de. Zeytin gözüm. Neden öyle yapayım? Kanka ben gidemeyeyim. Burada bir şeyler var.
Nasıl?
Ne demek gidemeyin?
Kanka kapı var. Şifre istiyor beyler.
Kanka burada şifre yazıyor.
Kanka 1 2 3.
Şifre yazayım mı? Söyle bakayım Zod.
Oğlum iyi misin? Şifre yazıyor burada ya.
Söyle.
14 27'ymiş şifre. Ne alaka acaba?
14, 27 bilmiyorum, hiçbir fikrim. Açıldı lan. Beyler şimdi geçtim de ne yapmamız gerekiyor? Az bir saniye.
Kurbağa zekanı kullan tost.
Kurba.
Ben ne diyorum ya?
İki kullan toz.
Lan sen ne diyorsun be oğlum? Bırak sandığı aç sandığı.
Kanka burada 3 yay 3'te ok var. Bir dakika, 3 64'lük ok mu?
Oo.
Şimdi bunu muhtemelen size getireceğim ama nasıl getireceğim? Tamam, ufak bir parkur.
Kanka parkur var.
Zınk zınk.
Yapabilirsin Burak. Senin için zor.
Zınk.
Oo.
Tamam beyler şunları alın.
Bırak at bize at bize at.
Kanka şunu al. Çık oradan eamr gel.
Çık.
Tamam tamam tamam.
Doldurayım şu an.
At.
Yapıştırın beyler. Şimdi ne yapmamız gerekiyor?
Kurbağa elimi tut.
Eamr attım her şeyi.
Elimi tutman gerekiyor. Elimi tutman.
Attım attım diyeyim. Tuttum.
Elimi tut. Kanka burada düğme. Aa şuna bak.
Ne lan?
Kurbağaları seviyorum. Yine bu. Bu bizi yine şey yaptı, hapsetti.
Ya kanka Burak yeter şu hayranlarına bir şey söyle artık ya.
Ya oğlum yürü git şuradan, yürü git ya.
Bıktım bundan ya.
Kanka şuna vuralım şuna vuralım.
Beyler sakin.
Tamam
Zınk.
Beyler sakin.
ben yine de sana... Allah zod hayır.
Ben bu tost denen adamla arkadaşlığımı bitiriyorum. Tamam mı? Bundan sonra
Tostla arkadaşlık bitirilmez.
Kapı açıldı beyler. Tamam tamam.
Ya zod bir daha benim zekama karşı çıkarsan bir şamar yersin.
Zınk.
oğlum bak senin salamlarını dökerim ha bak.
Dur vurma.
Oğlum şurada.
Benimle doğru doğru konuş tamam mı?
Dur döküldü.
Oğlum gene sizi seveyim mi?
Anam.
Seveyim. Ya burada mı bu?
Yok ben sevmiyorum kardeş.
Gitti gitti. Ben
Sevme abi bizi.
Ay.
de sevmiyorum ya.
Ben de sevmiyorum.
Ben istemeyeyim ya.
Ben bizi seviyorum ama.
Arkadaşlar eamr'ı yorumlara yazar mısınız? Siz seviyor musunuz onu?
<laughs> Ya oğlum.
Arkadaşlar bu arada benim yorumuma gelip her şeyi şikayet etmeyin ne olursunuz.
Dur bak. <laughs> Kanka dur, şunu vurmam gerekiyor herhalde.
<laughs>
Zing. Oğlum bir dakika.
Oğlum onu nasıl vuracaksın okla?
Bunu vuramam.
Burada bir düğme var. Zod bu sefer sen bas.
Bastın. Aç.
Oo beyler. Tamam, mission completed.
Git bırak.
Şimdi buradan parkur.
Ha, pardon.
Tamam, bu gayet basit. Bu benim için çok basit.
Bence basit değil. Senin için çok zor.
Çok basit.
Demek ki bir blokluk parkuru bile yapamadın lan ezik.
İzle. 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 Zing.
Kurbağa zekanı kullan.
Ne? Hayır hile yaptı.
Şimdi bir dakika, bu odunla oğlum size çıkarabileceğim bir şey var mı şu an? Bu mantık olarak bomboş bir odun olmamalı yani. Ben bunu kıracağım.
Bence o odun. Tek seçeneğin o.
Lan odunu kıracak, onu anladım.
Aa bir dakika.
Ne oldu?
Kanka odun yukarıda kaldı az bir Bir saniye beyler. Aldım.
Odunu ver. Odunu
Ve
Aa buradan.
ver.
Kanka tamam buradan anladım mevzuyu. Buradan bir tane düğme yapacağım ve zınk, gelin beyler.
kardeş bak.
Gelin hepimiz gelin.
Geç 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 oğlum. Sonunda.
Gel gel gel. E tamam ne olacak şimdi?
Beyler yine bir aradayız. Sizi seviyorum.
Kanka bir dakika.
Yaşasın be, yaşasın be.
Ben de sizi seveyim.
Ben seni sevmiyorum.
Niye öyle dedin ki? Ben de seni sevmiyorum.
Zeytin gözüm benim. Oğlum uçuk.
Lan.
Beyler uçuyoruz beyler.
Kanka dur. Uçma zamanı mı?
Kanka. Oo şurada bir delik var Burak.
Oğlum bir dakika şuraya geçecek. Beyler basın.
Kanka deli tutturmak benim spesiyalitemdir. Dur.
Ben yapabilirim.
Zod tam ayarla. Ben Zod'dan kopya.
Bence kurbağa duramayacak.
Lan beni ittirmeyin.
Tamam tuttum. Ayarladım. Beyler ittirmeyin. Buradan manzara bir harika dostum.
Be daha ne kadar uçacağız?
1 hour later.
Beyler ne yapıyorsunuz?
Beyler düşük beyler. Beyler hazır mıyız?
Yo ben düşmüyorum. Ben düşmüyorum.
Ya ben de düşmüyorum. Lan düşüyorum.
Allah düşüyorum.
Düt düt düt. Ben tam ortaladım.
Düşüyorum.
Ben tam ortaladım. Çok
Kolaydı.
Burak sağ bırakmam lazım.
relaxım.
Uy, göbetin içine girdik.
Oğlum nereye geldik?
Kanka hava almam lazım bekle.
Neredeyiz lan?
Burak geliyorum dur.
Kanka bir saniye.
Kanka ben olimpik bir yüzücüyüm,
Tamam.
Eamr iyi misin?
okey?
İyi değilim, nefes alamıyorum.
Oğlum Burak sen
Eamr.
Tamam.
niye yüzme bilmiyordun?
Ben yüzme bileyim oğlum, nasıl bilmeyeyim?
Oğlum bu herif kurbağa nasıl yüzme bilmesin, doğrudur.
Sen <laughs> ya. Kanka şimdi bir dakika ne yapmalıyız? Az bir saniye. Kanka burada bir şey var. Bunu buraya çevirecek muhtemelen. Tamam. Bunu buraya çevirecek ama topuzu yok bunu Zod.
Daha çok topuz bu.
Kanka ben hiçbir şey anlamadım buradan. Bu senin takipçi gitgide zekileşiyor ha. Daha zor oyunlar yapmaya başladı.
Kanka sıkıntılı iyice. Zod az buraya gel.
Kanka ne bileyim.
Evet.
Tamam bu Zod'un taraf belli.
Ben ne yapacağız, ne yapacağız?
Kanka.
Kanka hiçbir fikrim yok.
Aa beyler.
Aa!
Ne?
Oğlum bu gidiyor ya.
Blok gidiyor ileri.
Nasıl gidiyor?
Dur it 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 it. Yavaş it yavaş.
Oğlum burada da bir şey.
Yavaş it.
Kanka aşağıda bu ne oğlum? Aşağıda buzlaşıyor deniz.
Kanka bir saniye bunu.
Hızlı olmamız lazım.
Kanka bunu buraya koyacağız. Tamam bekleyin. Oo kapı açıldı.
Aa kapı açıldı. Kapı açıldı. Burak gitmeye devam et kanka. Tamam gitti.
Beyler şimdi burada bir şey yapmamız lazım. Bekle, burada bir buzdağı var. Ama unutmayın beyler. Bu sadece buzdağının görünen kısmı.
Benim bir fikrim var. Buzdağı varsa buraları yalayıp bitirmemiz lazım.
Oğlum sen tostsun, dur lan.
Tamam zekice değildi.
Sanki biraz uzun sürer gibi eamr. Yani <laughs> biraz çok değil ama.
Evet evet. Evet.
Bir buraya çıkmaya çalışalım, bir buraya.
Ne?
İlla ki bir yerde bir şey vardır.
Ah Burak yanıma gel, yanıma gel. Burak çabuk.
Beyler.
Orada sandık var ucunda. Git devam et, devam et.
Ucunda mı?
Evet evet buradan gördüm.
Nasıl? Ben de gideceğim.
Ben de gideceğim.
Dur geleyim. Kanka bekle. Uça uça gideyim, uça uça. Zınk buradaymış, buradaymış, buldum. Buldum, geri dön.
Beni de al, beni de al.
<laughs> Geri dön, geri dön.
Beni de al.
<laughs> Eamr iyi misin? Direkt topuzu koyayım, bekle, çevireceğim oraya. Zınk. Oğlum bir dakika. <laughs>
<laughs> Bırak o şey değil mi ya? Olimpiyat meşalesi kanka.
Oğlum bu bir dakika, dur dur.
Sesi. Lan!
Lan
Kanka dur.
Oh!
ne oluyor?
Oo beyler
Ne?
Aa!
nasılsınız?
Burak, Burak
Kanka ne oluyor
Beyler elime dur.
dur dur.
yanlışlıkla.
Burak dur dur.
Kanka yanlışlıkla Zod'u
<laughs>
Burak dur dur.
vurdum okla, dur. O da ok atıyordum havaya.
Beyler tamam buradan muhtemelen gideceğim. Sakin olun.
Tamam.
Gidelim. Oğlum bir saniye beyler durun.
Zod orada bir şeyler var. Kanka ne varsa indir.
Gelin beyler buraya gelin.
Allah!
Aa lan!
Az bir dakika.
Ya oğlum komik değildi ya.
<laughs>
Zod ayıp hakikaten. Zınk zınk.
Ben bir daha düştüm beyler. Durun. <laughs> Beni de bekleyin.
Eamr neredesin?
Kanka orada <laughs> boşluk varmış.
Eamr.
Bir daha düşmek istemiyorum dur. Tamam.
Zınk ve zınk.
Ben yine geldik bir yere, yeter ya.
Kanka şimdi bir saniye sakin olun. Beyler burada komut blokları var.
Yatak güzelmiş.
Kanka ben vallahi sevmiyorum bak. Ya, sizi seviyorum diyor. Ya tamam tamam anladık ya.
<laughs> Tamam tamam.
Ya bu ne?
Tamam tamam.
Ya bu ne, yarışacak mıyız şimdi?
Şimdi yok kanka, yarışma değil bu.
Büyük ihtimalle.
Daha farklı bir şeye benziyor de. Zod az git bak.
Ya, kan yarış beyler söyleyeyim, yarışacaksak fasulyesini oynamam ha.
Aa bana yer açıldı lan.
Aa blok geldi oraya.
Tamam. Ben.
Oğlum bana da yer açın.
Ta bana da açıldı.
Oo Eamur'a da açıldı.
Oğlum bana da yer açın ben.
Helal lan eamr. Tamam.
Eamur
Tabii.
Eamr solunda bir şey var.
bana yardım etmeniz lazım beyler.
Dur şuraya geçeyim, burada bir şeyler yazıyor.
Kanka.
Zod'un bloğunu sil diyor. Zod'un bloğunu koy diyor.
Oğlum bir dakika, Zod'a blok koy bakayım. Koy bir.
Kanka
Koydum.
Sil. Sil şimdi.
ama şaka
Sildim.
<laughs>
yapmazsın değil mi? Değil mi kanka? Şaka yapmazsın böyle.
Burak söylerse yaparım.
Eamr koy şimdi.
Niye biraderim?
Zod attı
Göbek balı, göbek balı buram bal ya.
Evet.
Zod haydi koy Zod.
Ben arkamı göremiyorum, o yüzden duvara dönüyorum şu an.
Oğlum geçti lan. Çok hızlı geçti. Zod amacım seni hiçbir zaman kandırmak değildi. Haberin olsun.
Artık geri gidemeyeceksin zaten.
Sen var ya oğlum. Sen benim elime düşme tamam mı Ali Cabbar?
Tamam harbi diyeyim bak. Zod az şuradan ama duş almış bir şekilde.
Al.
Adamsın lan sen. Tamam şimdi ben ne yapacağım?
Beyler.
Beyler galiba buraya atlayacağım ama kanka bloğu tam göremeyeyim. Dur. 1, 2, 3.
Mükemmel.
Mükemmel bir atlayış.
Cidden harbiden gördüğüm en güzel atlayışlardan biriydi.
Evet. Teşekkür ederim. Zing! Tamam. Mission complete.
Oy atladı lan.
Şimdi burada bir buton var. Düğme.
Benim o zaman bir fikrim var. Tamamdır. Oo, Spider-Man gibi.
Oy, bu adam fakir.
Woohoo!
Oğlum bu arada ileri de atlayabilir misin? Orada sanki. Eamr yapıştır.
Bastım. Tam Zod'a gitti yine.
Zod'da mı?
Evet evet.
Nereye gitti oğlum? Burada bir şey yok. Ha şuraya mı atlayacağım?
Oy, Zod butonu var altında. Zod wall jump yapacaksın. Wall jump yapacaksın sağında. Bak duvardan.
Ya yine mi be oğlum?
Hadi oğlum.
Zınk zınk.
Zing! Oğlum ne yapayım lan herif Spider-Man oldu.
Oo.
Bir anda. Tamam şimdi ne yapacaksın? Buton var orada düğme gibi bir şey.
Kanka bu ne? Hep ben mi yapacağım birader? Biraz da siz ilerleyin.
Yapıyoruz ya. Oraya kadar nasıl gittin sanıyorsun lan?
Biz yapayım diye gittik lan.
Nankör. Oğlum şu camı kır.
Saygısız. Eh.
Geçtim beyler. Geçtim.
Helal olsun lan sana. Tamam.
Bir daha kutuma gidiyorum. Aha Burak.
Aha Burak geldi.
Oğlum burada. Eamr camı niye açayım? <laughs> Camı niye açtın camı?
Tut elimi tut.
<laughs>
Elimi tut. Dur ben senin yerine gideyim oraya. Sen benim tarafa geç oradan.
Oy!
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 Açık.
<laughs> Kurbağa, kurbağa yetenekleri.
Tut tut tut.
<laughs> O yine yapamadı.
Allah davul etsin. Zing!
Helal lan kurbağa.
Tamam. Mission completed.
Helal lan sana.
Buradan da buraya. Sonra buradan zing. Eamur'a blok açıldı.
Ya benim niye hep zor ya? Benimki çok zor kanka.
Oğlum çok alayım haydi biz ağlayız ya.
Olur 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 hadi hadi.
Of.
Ağlama oyna.
Salamlarım dökülüyor abi.
Mal.
Lan hayır bak oraya zıplayacağım.
İlk.
Sonra sol duvara zıplayacağım. Sonra bir daha oraya zıplayacağım. Anladın?
Helal lan sana Yusuf'i.
Tamam yaptım.
Helal
Çok zekiyim be.
Helal lan.
lan.
Ha buraya gel de bas artık.
Helal Ali Cabbar. Aferin Ali Cabbar.
Ali Cabbar. Çok güzel atladım.
Helal olsun.
Oo bir dakika lan ben hala gidebileyim. Oğlum bir dakika dur.
Nasıl lan?
Ben bu butonu da bastım. Kime geldi? Eamur'a geldi. Ondan sonra buradan böyle.
Tamam.
Buradan böyle.
Ben de bir şeye bastım.
Tut tut tut. Beyler yine basit de.
Buna bastım. Ne oldu?
Ve bana yardım yok mu beyler?
Zod senin duvardan gitmen lazım. Benim de aynı şekilde.
Zod sen de duvardan gidin beyler.
Ona geldik. Zod hakkını helal et bro. Allah! Hayır! Aa, yanıyorum.
Aa burada şey varmış. Aa Zod'a blok koyabiliyormuş
Ya Burak yeni mi gördün?
<laughs> Ya oğlum.
ben. Tamam Zod'a blok koydum. Tamam hallettim. Eamur'un yerden koyduk ama olsun. Zod altındakine bastım.
Ben bir daha yapacağım şimdi bütün parkuru. Ne yapabilsem çok güzel olacak.
<laughs> Bak. Şık beyler lavı kaldır diye. Sen de lavı kaldır. Beyler muhtemelen üçümüzün aynı anda basması lazım. Şakalık yapmayın. Eamr haydi. 1, 2, 3.
2, 3.
Zod sen de. Zod.
Aa lavlar kalktı.
Zınk bastım.
Aa yol var Burak altında.
Oğlum bir dakika açıldı lan. Tamam bir dakika.
Şöyle.
Şurada yol var.
Kanka burada bir şey var. Az dur. Ben direkt oraya.
Ya neredeyiz yine yeter ya.
Kanka tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Buradan şuraya zıplayacak. Oradan oraya zıplayacak. Ben mantığı anladım.
Ya ben de anladım.
Beyler çok zor.
Bir saniye, bir saniye. Tam ucuna gideceğim ben. Ucuna git.
Helal Burak yapabilirsin.
Hayır. Beyler tamam sıkıntı yok. Her şey kontrollerimiz altında. Buradan bir anda çıkmamız lazım. 1, 2.
<laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Burak ne yaptın?
Hayır! <laughs> Çok iyiydi. Eamr devam et.
Beyler bana bakın.
Yapabilirsin.
Yaptım yaptım yaptım.
Oğlum Eamur yaptı beyler.
Dur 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 dur. Az kaldı.
Size her zaman hayrandım.
Ya bize hayran olma, biz istemik valla.
Ya bizim yeterince hayranımız var. Benim yok da bu sıradan.
Kanka çok az kaldı, burada düşersem.
Vay Zod'un egoya bak. Kanka.
Beyler ben bitirdim.
Eamr gitti.
Bitirdim.
Eamr helal olsun. Burak geçtin lan.
Tamam beyler geldim.
Daha kötü bir haberim var Burak. Gelmek istemeyebilirsin. Burada çok zor bir oyun var.
Elimi tut.
Zınk! Elini tutarak.
Şuraya bak. Çok zor burası.
Kanka bura muhtemelen tamam ben.
Oo ama Spider-Man.
Aynen Spider-Man.
Bak ben yaparım ya bunu.
Tarzan Rıfkı misali yapıştır Zod.
Bak ben ilk ben gideyim mi? İlk ben gideyim mi?
Yapıştır.
Bak şöyle bir şey şans atışı yaptım gördün. Bak zınk.
Bu şey rüzgara hesap ettin değil mi Zod?
Zınk. Zınk.
Aa yatak geldi buraya. Şuradan spawn point alın.
Şuradan hemen bir spawn point tamam. Şimdi bak hareket kes. Bir. Tamam buradan buraya. Hop burada bir dakika dur.
Ben de geliyorum.
Yanlış yere gideyim herhalde.
Dur Burak ittirme dur.
Zınk! Oğlum çok iyi.
Uy.
Vallahi çok. Hayır!
Ben galiba şuraya gideceğiz beyler bak şu taraftan ya. Yanlış yöne gidiyoruz.
Kanka devam et. Devam et Zod.
Hayır çıktım kanka.
Ense kökündeyim ben. Zınk.
Kanka dur. Aa beyler.
Açtın mı? Ne var ne var bize de al.
Açtım. Burak yanıma gel.
Var mı? Oğlum bizimkiler de mi?
Al.
Çok iyi. Oo tamam birden fazla var.
Nerede?
Şimdi buradan nereye gidelim?
Eamr buraya gel ya.
Kanka gelemiyorum.
Eamr gel artık.
Eamr atla buraya.
<laughs> Eamr ne olursun gel. Lütfen lütfen.
Atla.
Aa!
Eamr mal.
Eamur
Eamr
Eamr kötü.
yapamamak.
kötü.
Kanka ben gideyim.
Oo bu ne?
Ben her şeyinizi aldıysanız gidelim. Lan nereye gidiyorum Burak?
Düt düt düt.
Oha.
Oo bu oyunu çok seviyorum. Spiderman oyunu. Derdime derman Spiderman.
Düt.
Allah ne oluyor lan?
Kanka bir saniye buradan nereden geçecek? Zod görebildin
Sinek
Kanka bir saniye dur.
mi?
kurbağa.
Dur R'ye bastım. Bir saniye.
Gördüm şuradan.
Allah.
Allah!
Ay ben geçtim.
Geçtim. Ben de geçtim.
Hayır geri geri götürdü beni.
Oy vallahi geçtim. Oğlum makine gibi.
Burak geldim. Woohoo!
Kanka dur.
Geçtim. Hayır geri gittim.
Eamr dur yavaş. Kanka heyecan yaptım. Beyler vallahi panik.
<laughs> Çok kötü.
Düt düt düt.
<laughs> Bana bakın. Bir oradan bir oraya. Hop bir oradan bir oraya.
Hayır.
Spiderman senden öğrendi.
Ben de Baydıran'ım. Anladın hani Baydırman ya.
Çok kötü espriydi Burak. Bence buraya gelmeyi hak etmiyorsun.
Oğlum benim espriler harbi.
Zod. Hayır.
Zod.
Zod yanımda şamar yedi.
1 hour later.
Ben bu tuşa tıklıyorum. Burada tuş var Burak.
Bekle. Zınk geldim. Süper kahraman işi.
Ada.
Ulan buraya ilk geldik en sona düş.
Oy.
Zınk. Oğlum ne yapacağız lan burada? Kaldık böyle.
Kanka nereye geldik yine?
Kanka şuna bakın.
Yukarıya bakın. Oğlum burada.
Kurbağaları seviyorum.
Ben seni sevmiyorum.
Biz seni istemeyik artık.
Ben de sevmiyorum artık ya.
Bizi rahat bırak. Allah rızası için bezdik
Git. Kötü
Çok
be oğlum.
varlık.
abarttın ya. Çok abarttın ya.
Kötü varlık.
Allah dur dur.
<laughs> Şimdi burada ne yapacak? Arkada. Ev mev yazıyor.
Ne diyor?
Araba.
Tekne yazıyor bende.
Aa araba. Araba.
Kanka.
Arkanızdaki tabelalarda yazan eşyaları yapacaksınız diyor. Ben tekne yapamam beyler.
Ben bir kilitlendim kal geldi.
O kadar yeteneğim yok benim.
Ya ben nasıl araba yapacağım ya?
Kanka makastan ben ev yapacağım sen araba.
Araba araba. Mereles mereles.
Ya oğlum
Yapmayanı
Anladım.
çok kötü.
cezalandıracak mısın? Ya sen kimsin lan? Cezalandır lan. Ne yapabilirsin ki?
Oğlum tribe girme şuna karşı. Daha demin <laughs> herkes öldür.
Allah Allah.
Herkes öldürür sevdiğini.
Oo Ramiz babaya.
Pardon abla. Vallahi kılıcın çok güzelmiş, yapıyorum bak zaten.
<laughs> Şöyle.
<laughs> Kanka ben de tekne yapacağım. Çok basitinden olacak.
Ya en azından pembe yapayım.
Pembe her şeyin atasıdır evlat.
Pembe iyidir. Yanlış yerde yapmayın diye bak.
Be bakın pembe bayrağım bile var.
Oğlum Zod yanlış yere yapmış. Oğlum siz yanlış yere mi yaptınız?
Nasıl?
Buraya da yapacağız.
Oğlum Eamr.
Ben buraya da yaptım, karşıya da yaptım.
<laughs> Sen iki tarafa.
<laughs>
<laughs> Oğlum ne oluyor lan?
Bak senin için şey lan.
Oğlum dur az
Sinirlendi kanka.
Tamam abla kızma.
sinirlendi. Az dur.
Tamam abla kızma ya.
Kanka sinirlendi.
Kızma ya.
Kanka sinirlendi.
Tamam abla kızma, diğer tarafa yapacağım söz lan.
Abla dur yanına geleyim konuşalım bak. Anlaşabiliriz bence.
Oğlum gene yaptı. Eamr, Eamr rahat dur az, rahat dur.
Kanka dur. Ah, bacağım acıdı.
Eamr, Eamr.
Aa bırak. Beni tuttu. Aa saçımı bırak.
Eamr, Eamr.
Adam uçuyor bırak.
Amına bırak.
Aa.
Beyler neredeyiz?
Kanka bilmiyorum.
Ve elime baksanıza, elimdeki silaha bakın.
Oha bu ne?
Oğlum elinde ne var lan? Ben de direkt normal normal kılıç.
Çapa. Ama daha geliş. Bende de bu var. Oo şuna bak.
Oğlum Eamr'ınki çok sağlam.
Oğlum Eamur'unki çok kalın.
Oy.
Sizi durdurmak zorundayım diye. Oğlum gidelim ne olur ya. Biz yine geliriz.
Ya
Ya biz bir yere gitmiyoruz ki bizi durdurma ya.
Nerede bu ya?
bizi bırak lütfen abi.
Oğlum ne oluyor lan?
Vallahi bak.
Lan oğlum
Kanka.
Oğlum
kanka bir şeyleri
Oha.
ne oldu lan?
patlatıyor bu.
Aa karşıda karşıda.
Kanka gelin. Kanka gelin, dikkat edin.
Attack on Titan.
Beyler vurun şuna.
Aa!
Kanka vurun vurun vurun.
Kanka bayağı vuruyor bu.
Git buradan.
Git buradan.
Hayır kanka çok uçuruyor kanka. Kanka çok uçuruyor.
Amacımız zarar vermek değil.
Oo!
Amacımız o değil.
Allah.
Yavaş vur.
Kanka onun amacı zarar vermek ama galiba.
Kanka TNT'ler düşüyor.
Rahat bırak bizi.
Bir şeyler olması lazım kanka. Biz bunu durduramayız böyle. Oğlum baksana. Kanka bekle.
Kanka bu manyak.
Oğlum burada komut bloğu var. Kanka dur.
Be
Aa.
Bir dakika, komut bloğu var.
ona taktik yapıyorum, ona taktik yapıyorum. Age of Empires oynadım ben gelmeden önce.
Oy vurdum. Kanka dondu. Kanka dondu. Dondu, vur vur vur.
Aa vur kanka.
Kanka vur vur zod.
Kanka vur ona.
Hayır hayır. Ben çok vuruyor.
Beyler bekleyin.
Ah kanka.
Oğlum nerede?
Burak sen tuşları hallet.
Aa burada da var.
Burak
Kanka ben
Dondur onu, dondur onu, dondur.
arkanda Burak.
donduracağım.
Burak bırak.
Burak bırak.
Burak rahat bırak.
Aa!
Burak rahat bırak.
Beni rahat bırak.
Ah.
İn lan aş.
Oğlum sen bittin lan.
Az bekle dur. Böyle yapsam daha mantıklı değil mi?
Oğlum.
Tamam. Kanka ben donduracağım.
Eamr kaç.
Kanka ben donduracağım.
Ben bunu tutacağım.
Dondurdum. Dondurdum.
Kanka vuruyorum.
Kanka hoş.
Vuruyorum.
Kanka.
Vur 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 vur.
Burak yardım et. Kaçtım buraya. Bak şimdi
Ben
Eamr buna vur.
Burak.
çok vurdum.
Saldırıya bak.
Ben çok vurdum.
Oo kaçtı. Kaçtı.
Aa yok oldu beyler, ne oldu?
Tamam.
Nereye gitti lan? Tekrar
Tekrar.
Allah.
görüşeceğiz mi? Kanka bu.
Oo kanka çok yağıyor.
Kanka bu kaçtı.
Kanka.
Beyler tamam, mission completed.
Yine korkuttuk be.
Mümkünse görüşmeyelim canım.
Mümkünse evet, görüşmesek sevinirim. Teşekkürler.
Evet.
Allah'a emanet, daha yeter artık ya. Köye gitmek isteyeyim ya.
Bay bay canım.
Bay bay.
Bay bay.
Ben de köye gitmek istiyorum ya.
Canım.
Köye gidelim artık.